Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Rahu Ketu geçişinden bahsediyoruz. İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler için bu videoyu hazırlıyorum. Bakalım sizleri hangi alanlarınızda, hangi evlerinizde aktiflik, hangi konular aktiflik sağlayacak? 18 ay boyunca etkisi sürecek olan konular neymiş? Evet, hemen bakacağız. Tabii bu genel anlamda paylaşımı ülkemiz adına ve burada dünya bazında bir paylaşımını zaten yaptım. Video mevcut arkadaşlar. Oradan dinleyebilirsiniz. Orada daha ayrıntılı bir şekilde de paylaştım. Özellikle de Kalasarpa Doşa oluşturacağı için bu Rahu ve Ketu, bütün gezegenler onun ekseninde kalacağı için Kalasarpa biraz karmik bir süreç geçecek aslında. Karmikliği ve bu karmalarla ilgili durumları biraz daha böyle hak edişleri mesela gündeme taşıyacak olan bir geçiş süreci. Bunun ayrıntısını Kalasarpa Doşa'yı anlattım. Diğer ülke bazında paylaşımımda. Oradan dinleyebilirsiniz. Şimdi burçlara geçtik. İkizler Burcu'ndayız. İkizler Burcu yükselen ve ay burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Vedik astroloji ve Sidereal Zodiac'a göre arkadaşlar, batıya göre dinlemeyiniz. Vedik astrolojiye göre İkizler Burcu, yükseleniniz ikizler, ayınız ikizler ise bu video tam size göre. Eğer ki bilmiyorsanız Vedik burçlarınızı yine burada kanalımda, YouTube kanalımda haritanızı nasıl oluşturabilirsiniz, nasıl çıkartabilirsiniz, bütün videolarım mevcut. Oradan destek, yardım alabilirsiniz. Ve tabii bununla ilgili danışmanlık da alabilirsiniz. Sadece harita danışmanlığı, hangi gezegenleriniz ve hangi işte yükseleniniz, ayınız nedir? Bunu öğrenmek için sadece harita danışmanlığımız da mevcut. WhatsApp numaralarımızdan asistanıma yazarak bu randevu oluşturabilirsiniz bu konuyla ilgili de. Tamamen size kalmış. Ben bütün seçenekleri ve bütün imkanları size sunuyorum arkadaşlar. Sizler hangini tercih ediyorsanız isterseniz kendiniz çıkartabilirsiniz, isterseniz danışmanlık alarak öğrenebilirsiniz. Tabii transit danışmanlıklarımız da mevcut. Birçoğundan da faydalanabilirsiniz. Bu geçiş süreçlerinde özellikle doğru yönlenebilmeniz adına ya kendi haritanızı öğreneceksiniz ya da bir danışmanlık alacaksınız bilen birinden. Çünkü haritamız bize bütün yolları ve bütün imkanları önümüze serer arkadaşlar. Nasıl ilerlememiz gerektiği konusunda çok büyük destekler sağlar. Özellikle de Vedik astroloji tam böyle dibe kadar işte daşalarıyla, nakşatralarıyla, çok yogalarıyla nerede, ne zaman, ne olacak bize birebir ayrıntı veriyor. Tabii ki çok iyi öğrenmek gerekiyor. Ayrıntısıyla öğrenmek gerekiyor. Bunu öğrendiğimizde tüm ayrıntıları çok ciddi anlamda saatine kadar, tarihine kadar görebiliyoruz. Bu da daşalarla oluyor. Ne yazık ki diğer ekollerde olmayan, sadece Vedik'e özel olan daşa sistemiyle oluyor.
Evet, İkizler Burcu, yükselen ve Ay Burcu ikizler olanlar Vedik astrolojiye göre dinlesinler lütfen. Rahu ve Ketu 29 Mayıs 2025'te Kova ve Aslan'a geçiş yapıyor arkadaşlar. Burada yükseleniniz veya Ay Burcunuz ikizler ise tam bu video sizin için. Neler var peki? Hemen videomuzu açalım. Ben biliyorsunuz ki hem öğretici olması açısından burada öğrenmek isteyenler, bilmek istemeyenler, bilmek isteyenler ama Vedik'i bilmeyenler için hem ders niteliğinde paylaşımlar yapıyorum ve harita üzerinden gidiyorum. Genelde böyle haritayla birlikte gösteriyorum. Bilmeyenler de öğrenmiş oluyorlar. Onlara da bir katkı olmuş oluyor. Bütüne katkı şifa olsun inşallah. Evet, hemen İkizler Burcu'na buradan kalemimizi açalım. İkizler Burcu'nu hemen işaretleyelim bakalım. Evet, İkizler Burcu. Şimdi İkizler Burcu'nda bir de Jüpiter'imiz var biliyorsunuz. Jüpiter geçti oraya. İkizler Burcu çok şanslı bir süreçteler aslında. Yani kendi direkt burada kendi yükselenlerinde bir Jüpiter'in geçmesi tabii birinci evlerinden çok güzel etkiler, kendileriyle ilgili bireysel olarak çok güzel etkiler verecektir onlara. Jüpiter biliyorsunuz ki bolluk, bereket ve şans gezegenimiz olarak biliniyor. <coughs> Ve bu da güzel etkiler verecektir. Evet, şu an İkizler ve Ay burcu İkizler, tam ay da orada aslında <laughs> şu an Rahu Ketu geçtiğinde tam ay da ayın üstünde oluyor. Jüpiter'le beraber İkizler Burcu 9 ve 3 aksından alacaklar. Burada aslında Rahu Ketu geçişini Rahu 9. evlerinde olacak. Ketu 3. evlerinde seyahat edecek. 18 ay boyunca nelerden sorumlu olacaklar? 9. evdeki Rahu Kova, İkizler yükselen ve Ay burcu yükselen, Ay burcu ikizler olanlar için Rahu'nun 9. eve girişi daha yüksek bilgiyi, yurt dışı seyahatlerini ve yeni felsefeleri keşfetme konusunda güçlü bir dürtü getirecek arkadaşlar size. Geleneksel olmayan inanç sistemleri hakkında meraklı olabilirsiniz veya uluslararası bağlantılar ve dijital eğitim yoluyla başarıya ulaşabilirsiniz. Bu dünya görüşünüzü genişletme ve geleneksel sınırlamaların dışına çıkma döneminizdir ayrıca. Ancak sahte gurulara veya aşırı dogmatik olmaya dikkat edin. Yeni ruhsal ve entelektüel boyutlara açık kalırken iç pusulanıza güvenin lütfen. Kişisel gelişimi ve kültürler arası öğrenmeye yatırım yapmak için harika bir zaman. Şimdi burada aslında şunu söylüyor size 9. evde. Diyor ki burada aslında yeni şeyleri çok fazla keşfetme ikizler için. Çok değişik, belki değişik kültürleri. Ya zaten yabancı ülkeler, yabancı kültürler. 9. ev bunu temsil eder ve öğrenme, öğretmeyle, yüksek öğrenimle alakalıdır.
Burada gurularla alakalıdır, öğretmenlerle ve sizin öğreniminizle alakalıdır. Çok ciddi anlamda eğitimler alma isteği olabilir. Mesela kendi inançlarınızla ilgili inanç sisteminizde farklı kişilerin inançlarına değişik olabilir. Mesela kendi inançlarınızdan farklı kişilerin de din inançlarını merak edebilirsiniz. O alana çekilebilirsiniz. Bununla ilgili eğitimler alabilirsiniz. Mesela astroloji eğitimleri olabilir diyelim ki, değil mi? Nasıl Vedik astrolojisi, nasıl Hint astrolojisi değil mi? Hindistan'a ait bir astroloji. O da farklı bir kültürün astrolojisi aslında. Belki Vedik astrolojiye ilgi duyacaksınız. O alana çekileceksiniz ya da farklı, daha ruhsal, farklı boyutlara, farklı farklı ne bileyim okült ilimlere belki, işte ne bileyim mantralara belki heves sarabilirsiniz. Daha farklı bu alanlara çekilebilirsiniz. 9. evinizden geçen Rahu'yla beraber. Burada yeni ruhsal gelişimler söz konusu sizler için. Ama tabii ki iç pusulanıza, kalbinize yani güvenin. Her zaman için kalbinize güvenin. Size doğruyu gösterecektir. Burada sorgulamaya girebilirsiniz tabii ki birçok alanda ve dikkat edin aldatılmalara ve aldanmalara. Çok dikkat edin. Burada hani bir eğitim almaya karar verirsiniz. Kişi çok böyle iyiymiş gibi gözükür ama size yanlış bilgiyi aktarabilir. Çok doğru bilgi vermeyebilir. Orada o alanlara çok iyi dikkat etmeniz gerekiyor aldatılmalara karşı. Evet. İkizler Burcu ve Jüpiter de zaten size şans getirecektir burada. Jüpiter de orada büyütüp genişletme alanında size fayda sağlayacaktır bu konularda. Peki Ketu nerede? 3. evinizde değil mi? Ketu 3. evinizde Aslan Burcu'nda seyahat ediyor. Ketu'nun 3. evdeki varlığı yüzeysel iletişim, kısa seyahatler veya kardeş dinamiklerine karşı ilgisizlik yaratabilir. Burada kardeşlerinizi çok umursamayabilirsiniz. Çok böyle kardeşlerle alakanız kalmayabilir, uzaklaşabilirsiniz. Burada iletişimle ilgili gündemler çok olabilir. Kısa seyahatler, belki çok gidip geldiğiniz seyahatler söz konusu olabilir burada. Sosyal medyadan veya küçük sohbetlerden uzaklaşabilirsiniz. Çok ilginizi çekmeyebilir artık. İşte mesajlaşmalar, işte grup sohbetleri gibi gibi durumlardan uzaklaşabilirsiniz. Rahu çünkü Ketu kopuşu getirir bu alanlarda. Sizin de 3. evinizdeki o sorumlu olan alanlardan kopuş verebilir size. Uzaklaşma verecektir mutlaka. Burada küçük sohbetlerden uzaklaşabilirsiniz. Sessizliği veya yalnızlığı tercih edebilirsiniz. Kendi iç dünyanıza dönmek isteyebilirsiniz. Biraz daha zaten 9. evinde aktif olmasıyla beraber biraz spiritüel alana çekilme. O alanda o alanı merak etme. Yeni bir şeyleri keşfetme. Yaratıcı ifade, daha içe dönük veya spiritüel olabilirsiniz. Bakın burada Ketu da zaten bunu 9. evle 3-9 aksında çalışacağı için Ketu zaten başlı başına bir spiritüellik anlatan bir, hatta Ketu 12. evlerinde olan kişilerin çok ciddi anlamda spiritüel olarak doğduklarına inanılır. Mesela çok güçlü olur onlar da. O alana yönlenirlerse, tabii yönlenmeleri de çok önemli. O alanı çalıştırırlarsa harika spiritüel alanlar, harika astrologlar çıkar ve harika böyle nasıl diyeyim şifa çalışmaları yapan kişiler çıkıyor o alanda, o Ketu 12. evde olan kişilerde. Zaten 12. ev bir mokşa evi ve son sider zodyan ve Ketu orada çok ciddi çalışma yapar. Ama tabii sizin çalıştırmanızla alakalıdır. Orada Ketu'nuz var, siz bu hiç alakanız yok bu konularla. Çok bir mantığı olmaz yani. Orada haritanızda çalıştırmak gerekiyor değil mi? Haritanın vaadine göre gitmek gerekiyor bazen. Sonra sınavlara tabi tutuluyoruz çünkü gitmediğimiz zaman <laughs> değil mi? Bu dünyaya onun için geldiyseniz, o yola dönmüyorsanız işte bir şekilde o yola döndürülüyorsunuz bir şekilde. Ama canınız yanarak ama yanmayarak bir şekilde döndürülüyorsunuz. Evet, sizde de böyle bir durum söz konusu. İkizler spiritüel alana çok düşebilirler bu aralar. Biraz o alana çok yönlenebilirler. Biraz dikkatli de olmaları gerekir. Yazılı veya sözlü alışverişlerde dikkatsizlikten kaçının. Yani yazılı ve sözlü alışverişlerde. Yani genellikle daha çok böyle imzalı işler yapın. Yani böyle sözde bir şeyler yapmayın. Orada dikkatinizden kaçan bir şey olabilir, yanlışlık olabilir. Ya çok güveniyorsunuzdur ama güvenmeyin yani bu süreçte kimseye. Mutlaka mutlaka bir yerden bir şey mi alıyorsunuz? Bir para mı veriyorsunuz? Borç mu veriyorsunuz? Bir şey mi veriyorsunuz? Mutlaka ki mutlaka resmi kayıtlı olarak yapın her işinizi. Sizin için bu gerçekten çok önemli. İkizler burçları dikkatli olun. Bu düşüncelerinizi derinleştirmeniz, iletişimi geliştirmeniz ve tepkisel davranışlardan ziyade amaçlı eylemlerde bulunmanızı gerektiren bir zaman aslında. Burada yani şunu yapmanız gerekiyor. Daha çok tepkisel davranışlarla değil de eylemlerde bulunmanız gereken bir dönem. Mesela birine çok sinir oluyorsunuzdur. İşte sevmiyorsunuzdur hiçbir şekilde. Ama siz orada mesela bunu tepkisel davranışlarla gösteriyorsunuzdur. Yani ne bileyim işte uzak durmaya çalışıyorsunuzdur. İşte surat yapıyorsunuzdur. Ne bileyim tamamen şu an doğaçlama söylüyorum arkadaşlar. Yani anlayabilmeniz için. İşte çok yakın durmuyorsunuzdur. Ama yine aynı ortamda oluyorsunuzdur. Yani sevmediğiniz anlamda yine aynı ortamda bulunmak zorunda kalıyorsunuzdur. Bu sizi çok rahatsız ediyordur. İşte artık o alanda tepkisel değil de eylemsel yapmanız gerekir. Mesela o öyle birine karşılaştığınızda işte o işte surat yapmak, uzak durmak değil de oradan gitmek gibi mesela.
Bu bir eylemdir aslında. Yani bunları yapmanız. Ya bu hem bir örnek olsun diye veriyorum arkadaşlar. Siz kendi hayatlarınızda onu nasıl uygulayacağınızı bilirsiniz tabii ki. Ya kendi hayatlarınızda herkesin kendi bireysel hayatları nasıl ne yaşadığını kendiniz biliyorsunuz. O yüzden siz de kendiniz biliyorsunuz ve orada artık böyle tepki değil de eyleme geçin lütfen. Hangi konuysa o, hangi olaysa onunla ilgili eyleme geçmeniz çok daha faydalı olacaktır bu süreçte sizler için. Evet, yani burada artık bu şekilde devam edebilirsiniz. İkizler, ay ve yükselen ikizler burada 9. ev ve 3. eviniz aktif bir şekilde 18 ay boyunca çalışacak. 9. eviniz öğrenme, öğrenme isteği, yeni din, yeni inançlar, yeni kültürler, değişik insanlar, belki bir eğitim, belki bir farklı bir alan. Burada öğrenme isteğiniz çok olacaktır mutlaka ve tabii ki 3. evle de ilgili iletişimlere, orada yaptığınız işlere, verdiğiniz borçlara daha çok böyle işte dikkat edin ve çevrenizden uzaklaşma durumları verebilir Ketu burada kardeşler özellikle. Bunu da belirtmiş olalım. Evet arkadaşlar, İkizler Burcu hepinizin ve bütünün hayrına güzellikle çalışsın inşallah bu geçiş. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Diliyorum ki en yüksek hayrınıza çalışır. Burada tabii bu tiyoları alıyorsunuz. Buna göre tabii bireysel haritalarınızda farklı alanlarınız da tetiklenebilir ki orada unutmayın ki 13 ay boyunca kalacak bir Jüpiter var sizin birinci evinizde. Bu da çok güzel etkiler verecektir. Sizin hayatınızda değişik noktalar ve şanslar, fırsatlar getirecektir. Büyüme, özellikle büyüyüp genişleme alanlarıyla ilgili gündemler yaratacaktır. Tabii olumsuzlukları da büyüyüp genişletir. Aman orada da dikkat etmek gerekir. Bağımlılıkları da büyüyüp geliştirebilir, <laughs> çoğaltabilir Jüpiter. Veya kilo sorunlarını da büyüyüp genişletebilir sizi çok fazla. Orada o alanlara tabii dikkat etmek gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın ve arkadaşlarınızla, ikizler arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayalım lütfen. Yengeç burçlarıyla devam edeceğiz. Hoşça kalın.